Efsane dizi Kurtlar Vadisi'ndeki Polat Alemdar karakteriyle hafızalara kazınan Necati Şaşmaz, hayranlarının uzun süredir beklediği müjdeyi verdi. Şaşmaz, uzun süredir ekranlardan uzak olan Kurtlar Vadisi'nin yeni bölümleriyle ekrana dönmeye hazırlandığını açıkladı. Kurtlar Vadisi'nde uzun dönem fırtına gibi esen usta oyuncu Necati Şaşmaz, Mazhar Alanson ile programına konuk oldu. Sevenlerini heyecanlandıran mesajlar veren Şaşmaz, dizinin yeniden hayata geçeceğini bildirdi. Şaşmaz, Kurtlar Vadisi için önümüzdeki aylarda çekimlere başlayacaklarını duyurdu. Yeni yılla birlikte Kurtlar Vadisi için çalışmalara başlayacaklarını açıklayan Şaşmaz, "Şu anda hazırlık içerisindeyim. Sanırım Ocak ayını görürüz başlamak için" dedi. Ünlü oyuncu, "397 bölüm oynadım. Ömrümün 20 yılı bununla geçti. Değerli ancak çok yorucu bir işti. Bir ara verelim diye düşünmüştük. Artık tekrar istenmeye başlandı dizi. Nasipse olacak ifadelerini kullandı. Galiba yeniden senaryolarıyla ekranlara kilitleyen bir dizi hayata geçiyor.